Evet arkadaşlar, bir bandanayla neler yapılmaz adlı story'mize hoş geldiniz. Vatikan'a gidiyoruz. Vatikan şu ki arkadaşlarım, yürüyerek gidilen bir şehir düşünün. Ay bir ülke düşünün. Ben hiç iyi değilim. Ne yapacağız böyle bilmiyorum. Bir de şey, Vatikan müzeleri biliyorsunuz ünlü. Şimdi herkes onlara girmeye çalıştığı için deli bir kalabalık ve kuyruk var. Akşam altıda falan bitiyor bu kuyruklar. Ya altıda müze kapanıyor çünkü. Ama altıdan sonra da şehri gezebilirler. Öyle bir şey var. O yüzden hani o aralığı yakalayayım diyorum. Hemen bir saatte gezdik geldik. Başka bir ülkeyi. Şuradan yürüdüm mü karşısı Vatikan zaten. Şuradan biraz görebiliyorsunuz. Görmeden gidemeyiz. Gelmişiz, vaktimiz de var. Görelim. Ama çok kalabalık. Yedik naneyi. Yani ben önümü göremiyorum şu anda. Hani şöyle göstermeye çalışsam önümü asla göremiyorum. Evet arkadaşlar, kalabalığı görüyorsunuz. An itibariyle ülke değiştirdim. Hem de yürüyerek. Zaten güvenliklerden çıktıktan sonra hemen ülkeyi görüyorsunuz ya. Genel yapılarını falan. Burası Saint Peter Kuili Muili bir şeyli meydan. Şu görmüş olduğunuzda işte o San Pietro Bazilikası. Yani bu Hristiyanlığın en büyük bazilikasıymış. yirmi üç bin metrekare. altı yüz altmış bin olamaz. altı yüz bin de çok be. altmış bin kişilik kapasitesi var. Bu meydandaki en önemli şey de bu dikili taş. Roma'nın on üç eski dikili taşından biri ve Mısır dikili taşı bu. Ve hiçbir şey yazmamışsınız anam. Bu dikili taş hiç düşmemiş arkadaşlar. Sapa, ben dedim size önemli bir yer burası. Sapasağlam dimdik ayakta durmuş adamlar ya. Biz ne yaptık? Hadi yedi cihana hükmediyorduk. Edememişiz demek ki. Arkadaşlar şaka değil, bu bir gerçek. En küçük ülke burası. sıfır nokta kırk dokuz kilometre bir şey var. Yüz ölçümü var. Yüz ölçümü.
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Şimdi siz bu bazilikaya ücretsiz girebiliyorsunuz. Sadece içindeki bazı bölümler ücretli. Fiyatların çok pahalı olduğunu söyleyemem ama çok önceden rezervasyon yaptırmanız lazım girebilmek için o işte Vatikan müzelerine ve bu tarz yerlere. Gerçek bir izdihamın ortasına gelmiş bulunmaktayım. Asla konuşamıyorum da. Yani korkuyorum da. Arkadaşlar. Ay bu ne? Bu benim hayatımda gördüğüm en güzel bazilika olabilir. Gerçi hiçbirinin içine girmedim ki, bu girdiğim ilk bazilika. Hemen sağ tarafımızda şu anda ayin var. Ben böyle büyüleyici bir şey gördüğümü hatırlamıyorum. Burada şapel kısmı var. Sırayla alıyor kalabalık olmasın diye. Çünkü gerçekten ama gerçekten çok kalabalık. Ama buna şort giyilmiyor dendi. Giyenler var. Bu değil önemli olan da bunlar ayin mi yapıyor? Yani bir tık da israf be. Anam bu ne? Bir tık da israf.
Yani bunlar da biraz bir garip ha. Bizim hocaların da dediği gibi hep fotoğraf çekiniyorsunuz. Biz camiye fotoğraf çektirmeye gitmiyoruz ki. İbadet etmeye gidiyoruz. Hadi ben turistim, bana yabancı, sen de camiye gelince çek de. Kendi dinini niye fotoğraflıyorsun? O kadar kalabalık ki sizi bazı yerlere almıyorlar. Küçücük bir ülke şimdi mantıklı baktığında muzu iğne deliğine sokamazsın. İnsanlar da meraklı. <laughs> Tövbe estağfurullah. Allah'ım sana şükürler olsun, bir çıkış yolu gördüm ya Rabbim. Eh, şimdi çıktık bu kalabalıktan derken şurada bir gift shop görüyorsunuz. <laughs> Daha doğrusu göremiyorsunuz. Allah sana şükürler olsun ya Rabbi. Vallahi arkadaşlar böğrüm ağrımaya başladı. Ay dayanamayacağım artık.
Tamam, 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 tamam.
Aynen kanka, insan yetmiyor, bir de araba gelsin.
Tamam, tamam.
Şu üst kısımda görmüş olduğunuz da apostolik, apostolik sarayı olması lazım. Bir an bana düdük öttürdü sandım polis ama bana düdük öttürmedi. E, yanımda bisiklet sürenle dedi ki hayır süremezsin. İneceksin, bisikleti elinle taşıyacaksın. Garip bir şey. Evet, ne anlatıyordum? Papa burada. Selam verin. Bir de şurada bir yerde Sistine Şapeli var arkadaşlar. O da Papa'nın işte resmi ikametgahı dediğimiz apostolik, neyse aşağı yazacağım yine bakarsınız. O sarayın yanında bulunan bir şapel. Bu şapel papalık seçimlerine ev sahipliği yapıyormuş. Bunların içindeki en ünlü olan Michelangelo'nun yaptığı o tavan resimleri, bir de son hüküm denen bir şey. Ay çok kötü görünüyormuşum kız, niye söylemiyorsunuz? Şöyle bazilika falan var. Bu son panoramik görüntüsü. Fazla asker var. Okey olup video çekemiyorum, korkuyorum. Bir de bir şey derler, kızarlar. Sonuçta başka bir ülke. Pasaportumuzu yakmayalım bir de. Bu kadar Vatikan. Şurada görmüş olduğunuz kafeye oturdum. Oturmaz olaydım. Bir cappuccino yedi euro. Ne? Çok saçma. Şimdi nereye gideceğim ben? Gidecek yerim mi var? Uçağıma on iki saat falan kaldı. Şimdi yine çok ünlü bir yer var. Oraya gideceğiz. Burası Trastevere dedikleri çok ünlü, çok böyle güzel bir mekan. Hatta benim gelmek istediğim Trapizzino da şurada arkadaşlar ama gelemedik tabii ki. O kadar çok benziyor ki arkadaşlar Alaçatı'ya. Burada yine çok güzel mekanlar var. Oturup böyle pizzanızı, makarnanızı, artık her ne istiyorsa canınız. Ben bir makarna yiyecektim. O makarnacıyı kaçırdım. Gidemedim. Olsun canım sağ olsun, hep yiyoruz zaten makarna. Yani Berna'nın istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Az önce yani bildiğin şey gibiydik. Viyana kapılarına dayanmıştık sanki. Öyle sıkış tepiş kardeş gibiydik. Yani çok kalabalık.
Ne bu kadar mı ya?
Şimdi ben burayı kaydetmiştim ve çok merak ediyorum arkadaşlar. Carlo Menta diye bir yer. Buradan e, ünlü şeyler yiyeceğiz. Menü şöyle. Burada bir saltimbocca diye bir yemek var. Onu deneyeceğiz. Şöyle bir şey var mesela. Sanırım buradan seçiyorsun e, dinner menü olarak. Birinci, ikinci işte hepsini. Ve fiyatı çok uygun. Ay kapıdaki kız çok tatlıydı. Hemen aldı beni.
Sakin ol lan baba. Geldim oturdum ve zaten gidince göstereceğim yemekleri. Bekleyin azıcık. Mekan çok güzel. Mekanı göstereyim. Sadece şu kadar gösterebilirim arkadaşlar. İnsanları gösteremedim. Şimdi bu ilk gelen yani bu bruschetta. Bunu artık biliyor olmanız lazım. Bruschetta ay ai promo modo pomodoro. Hiç telaffuz yeteneğim yok ya. Çok sert bir ekmek. Ben çok sevmiyorum o yüzden. Biraz sert. Bunun üstüne zeytinyağı falan da dökebilirsin ama ben artık hamur yemekten çok çok bunaldım. Yani yeter bu kadar. Elim titriyor yorgunluktan. Ve yiyoruz. İtalyanlar yemeğe bununla başlıyor. Şeyi unutmasaydım iyiydi ya. İtalyanlar biraz yavaş yemek yer. Geç gelir yemek. İnşallah ben çanta booking'imi kaçırmam. Bu birinci e, şey oluyor, course oluyor. Bunda ben carbonara pasta aldım. Bu da çok ünlü meşhur bir makarnası. Bunu bir de şöyle e, mozzarella peyniriyle birlikte veriyorlar. Üstüne döküyorsunuz ve yiyorsunuz. Hadi yiyelim. Çok güzel. Main course'umuz olması lazım. İşte bunun adı da ben Saltimbocca'ymış. Aynen. Ee, bu da jambon ve şarapla marine edilmiş. Ada çayıyla astarlanmış diyor. Tuzlu suyla bilmem neyle marine edilmiş diyor. Bir tane şey. Dana ya da tavuk eti ama. Deniyoruz. Benimki tavuk. Değil mi? Tavuk lan tavuk. Çok güzel. Yalnız içinde kürdan var arkadaşlar. Yerken dikkat edin. Neden bilmiyorum kürdan olmasının sebebini ama var. Diyeceksiniz ki Berna yine mi panna cotta aldın? Ben de bilmiyorum. Krem karamel dedi. Büyük ihtimalle bu da panna cotta galiba. Olsun, canım sağ olsun. Çok güzeldi zaten. Bir daha yerim. Tam burası arkadaşlar ve o kadar tatlılardı ki. Yani kıza bir de yalan söyledim. Otobüsüm var, kaçırmak istemiyorum diye. Aslında var yani, yalan değil ama şimdi değil. Çok sıra vardı. Hemen bana önce fişi getirdi. Sonra da post cihazıyla adamı gönderdi. Dedik burada çok sıra var, bunu bekleme bence. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Herkesin o TikTok videosunda gördüğü Piazza Trilussa denen ve gençlerin deli gibi koptuğu o meydana gidiyoruz. Arkadaşlar herkes bu meydanda toplanmış görüyorsunuz ki. Hemen o koptukları yerde karşısında. Şurası. Şöyle gösterebilirim. Kalabalığı görüyor musunuz? Vallahi böyle arkadaşlar İtalya geceleri. Gittim çaldırdım bir çifte telli oynadım o zaman ben. Bir diğer bulduğum özellik de arkadaşlar sanırım buradan şeyi, Ay'ı, Jüpiter'i, Mars'ı ve Venüs'ü görebiliyormuşsun şu teleskopla.
Ay çok tatlılar. Burayı da gördük, bitirdik. Şimdi metro istasyonundayız. Gidiyoruz çantamızı almaya. Sonra nereye gideceğiz? Sabahın altısındaki uçuş için havaalanına gideceğiz. altı saat bekleyeceğiz orada. Bu arada arkadaşlar bu şeye ticket almanıza gerek yok metroya. Otobüse de aynen böyle kredi kartınızla da check-in check-out yapabiliyorsunuz. Ama sanırım ben daha uygun olacağını düşündüğüm için hep bilet aldım. Bakalım şimdi bir kere kart bastım. Daha uygun olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Bu arada bir tane ada varmış, küçük bir island. Adı da Isola Tiberina. Berina. Kaçırdığım için üzüldüm. Bacaklarımın kopmasına rağmen hala gezmeyi düşünmeme kaç puan veriyorsun? Ben sıfır veriyorum arkadaşlar. Hazırsanız asıl zorlu yolculuk şimdi başlıyor. Çantamı aldım luggage kısmından. Yakında bir kafe buldum. Sabah yediye kadar açıklarmış. Hemen buraya oturdum, bir kahve bir şeyler yiyeceğim ama ben yine de çok geç kalmayacağım. Yani böyle bir on iki, on iki buçuk gibi en geç binmeyi planlıyorum. Çünkü kırk dakika sürüyor. Hadi bir saat sürse, hadi taş çatlasın bir buçukta orada olsam benim için gayet okey bir saat. I can see the bus. It's not a problem. Evet. Burası. Geldik. Otobüsü görüyorum zaten. Buna bineceğim ve gideceğim. Asla beni göremediğiniz bir senaryoda beraberiz. Çünkü ben yokum. Şimdi otobüsle gidiyorum. kırk dakika sürecek bu otobüste uyumayacağım çünkü çok az. Çünkü burada uyursam kalkamamaktan korkuyorum. Havaalanında da uyumamak için elimden geleni yapacağım. Şimdi uçuş iki saat kırk beş dakika, hadi üç saat sürse o orada. Sonra iki saat şeyde bekleyeceğiz. Havalimanında bekleyeceğiz. Otobüste yine iki, iki buçuk saat uyusak tamam. Ertesi gün gene gezerim ben.
Ha?
İtibariyle saat bir yirmi falan. Benim uçuşuma beş saat var. Ay çok güzel kız. Ana. Nasıl verdin onu sen öyle? Nereye geldi bu? Aa, buraya geldi. Aa güzel. E paramın üstü? Ha, onu nereye verdi? Kız paramı ver. Ha, buraya vermiş. Ne lanet bir yermiş arkadaş. Burası Terminal üçmüş. Benim Terminal bire gitmem lazım. Orada beklemem lazım. Ama orası neresi şimdi onu bakacağız. Lan hepsini tutmuşlar ya. Bir tane de boş yer yok ya. Asla Terminal biri bulamadığım bir senaryonun içindeyiz. Ve kimse kimsenin suratına bakmıyor arkadaşlar. Hiç kimseye hiçbir şey soramıyorum. Çıldırmak üzereyim. Nereye gideceğimi şu anda bilmiyorum. Bu lanet terminalin girişi neresi bilmiyorum. Saat gecenin ikisi. Oh buldum, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Daye miro miro.
Şimdi neden beş saat önce geldiğimi anladınız mı? Yani ben bir saat önceden gelsem buraya sizce Salak salak etrafa bakıyorken uçağı kaçırsam hoş mu? Hadi biraz da burayı gondikleyelim. Burası daha çilekeş ve keşmekeş bir durumda. Bir tane Allah sağlık sıhhat versin. Farklı bir arkadaşımız var. Priz yanı yer buldum şükür ki. Bir saattir ne yaptığımı soracak olursanız bana, iyi ki almışım bunu. Bunu oynuyorum bir saattir. Zamanın nasıl geçtiğini bile anlamamışım. Bırakmam lazım. Bağımlılık yapıyor. Kapılar burası. Şimdi ben kapı buradan geçtim. Boarding pass'ımı okutup. Çünkü eşeği sağlam kazığa bağlamak lazım. Şeydeki gibi, Eindhoven'daki gibi bir olay yaşayamam. Ee, bütün hepsini de oynayacağım herhalde. Şu anda bomboş burası. Hop, hemen çantayı mantayı verdik, kontrol ettik. İnşallah o taraflarda bir duty free bir bir şey vardır. Yoksa ben e, saat bilmem kaça kadar açım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duty free kapalı. Saat dörtte açılıyormuş. Şu anda şurayı bir böyle gezip geleceğim ama her yer kapalı. İnanılmaz. Yani her yeri kaplamışlar. bir, iki, üç yerler. Bir tane bile yok yani. Şaka gibi. Son bir kere aldım. Son. Çikolatalısını yememiştim. Bunu da yiyelim. Sonra da veda edelim. Çok güzel bir spot bulmuştum ama e, bir saat falan orada telefonumu şarja takıp böyle video izleyip zaman geçirdim. Baktım uyuyacağım. Kalktım bir gezinmeye çıktım. Duty Free de açmış. Şimdi ona gideceğiz. Gideceğiz, gezeceğiz. İşte o ünlü limoncello dediğimiz şey bu. Aperol Spritz burada çok ünlü. Şu Lüksemburg'da da ünlü bu gerçi. Ben bayağı içtim. Güzel. Ben burayı çok seviyorum arkadaşlar. Küçük küçük ürünleri böyle almayı. Buradaki magnetler çok güzelmiş. Yani gerçekten çok kaliteli ürünler. Ben bunu görmüştüm. Bu Souvenir markası vardı birçok yerde. Yani isterseniz oradan da alabilirsiniz. Buradan da alabilirsiniz. Bak benim aradığım kelime yani buydu. Bu üründü. Bu ürünün adı neydi Türkiye'de bu? Hatırlayamıyorum bir türlü. Sonunda kapıyı aldık. altmış altıya gideceğiz. Şöyle ayırmışlar. Hemen altmış birden sonra fış altmış altıya gidiyorum. Her ne kadar size kapı vermiş olursa olsun yalnız dikkat edin. Bir anda kapı değişebilir. Yani çok başka bir yere gitmeniz gerekebilir. Çünkü pistte belli olmuyor. Yani stadyum değil arkadaşlar burası. Çok büyük bir hava alanı bu arada. Hani bizim İstanbul kadar vardır. Belki İstanbul'dan bile daha büyüktür yani. Arkadaşlar ne bulduğuma gerçekten inanamayacaksınız. Şöyle smoking area diye bir şey. Asla içerisi kokmuyor. Nasıl bir teknoloji onu hiç anlamadım yani. Ben inanamadım. Göz, acaba uykusuzluktan ben halüsinasyon mu görmeye başladım? Şimdi geldik o lanet sıraya gireceğiz. Geçtik oradan da çok şükür. Bakın uçak burada görüyorsunuz. Geçitteyim. Bu arada an itibariyle uykusuz yirmi dördüncü saate girdik. Ayakta bekliyoruz. Yaklaşık beş, yedi, on, Dakikadır. Okey, herkes yerleşti gibi diyebiliriz. Şimdi o yüzden ben kapatıyorum, shutdown yapıyorum sistemleri. Yani güneş yeni doğuyor. Bu batıdan doğsa da ben yokum artık. Ben yatıyorum. Saat mi kaç? sekiz on geçiyor. İniyor olması lazım. Bütün güzellikleri bırakıp nasıl geri geldim şuraya? Şu havaya. Burada tuvaletler varmış buraya. Hayır ya, bunu yapma bana. Ben şimdi nasıl ineceğim buradan? Gerçekten şaka yapmıyorum. Hani yürüyüş fonksiyonlarım bu kadar çalışıyor yani. Gerçekten atlayacağım. O kadar acıyor ki bacaklarım. Şu üst kısmı şimdi bakacağım, morarma falan varsa dedi ChatGPT. Doktora gitmen gerekebilir.
Abartma be abi.
Yani kahve makinesi bana kahve vermemeyi tercih etti. Ee, otomatlarda hiçbir şey yok cipsten başka. Cips yemek istemiyorum. Artık ben. Nerede bu exit? Hiç sevmedim bu Belçika'nın havalimanını. Belçika'dayım ben bu arada.
Ha?
Şöyle ki ben uygun fiyatlı bileti buraya bulduğum için Belçika Havalimanı'na gelmeyi tercih ettim. Çünkü mesela Eindhoven'a da biz iki buçuk saatte gittik. Şimdi Belçika Havalimanı'ndan da yine iki, iki buçuk saatte gideceğiz ama hani ne olur ne olmaz uçak rötar olur diyerekten sekiz buçuk inişli uçağım için on bir on beşte kalkan bir otobüs bileti aldım. İnsan bir meyve verir ya. Neyse. Bu yavan gitmez şimdi. Bir tane de bundan alacağız mecbur. Burası on iki euro. Sebebini söyleyeceğim size. Yani waffle beş euro aslında. Yani bu da buna da çok bence beş. beş ne ya bu? Bir dakika, ben niye bu kadar? Oha lan, on iki euro ne ya? Manyak mısın? Ben öğlen yemeği yerdim o paraya. Bugün başka yemek yemiyoruz arkadaşlar. altı euro bu portakal suyu. Ya tamam, doğal sıkmadır yani. Uğraşıyorsunuz. Vitamin de önemli tabii ki. Onun için aldım zaten portakal suyunu. Almaz olaydım ya. Bir kahve alsaydım keşke. Yiyelim bakalım. Yani bu meret de çok güzel ama be. Marketten alınanlar falan gibi değil. Bizim oradaki waffle gibi ince de değil. Güzel. Belçika waffle'ı. Ya belki bir daha gelmeyeceğim diye yedim ya. Aman. Oh be. Canıma minnet. Biraz sinir sistemlerim çok bozuk. Ama bir manzarayı göstereyim size. Şimdi Avusturya'nın uçağı geldi bak. Manzaram böyle. Şunu anlamıyorum arkadaşlar. Yani aslında ben o kadar sinirli değilim. Exit bu tarafta diyor ama şimdi de.
Just then.
Döverim ha seni bak. Şunu söyleyebilirim. Belçika Roma'dan iki euro daha ucuz. iki eurocuk. Ben böyle gittiğim her yerden çocuklara da bir şeyler götürüyorum. Roma'dan onlara bir şey alamadım. Onların sevecekleri bir şey yok çok fazla Roma'da. Ama Belçika'da tabii ki var. Bu Belçika'nın özel meşhur bir markası. Belçika çikolatası. Bir paket almamı beklemeyin. Sizi gidi hınzırlar. Çok yiyorsunuz zaten. Şekerden zor kurtardık sizi. O yüzden böyle iki tane var içinde. Tatlış aldım onlara.
Öyle gidecek. Allah'ım eve varmak istiyorum artık ben. Çilem bitmiyor, şu exit'i bir göremedim. Şaka gibi asla bir saat oldu ben uçaktan ineli. Bir saattir bu havalimanından çıkmaya çalışıyorum. Allah'ım sana şükürler olsun, aydınlık, ışık ya Rabbim. Bana diyor ki buradan çık. Çok ciddiyim. Çok ama çok ciddiyim. Şimdi şuraya oturup ağlayacağım yani. Çıkamıyorum. Asla çıkamıyorum. Artık çıkmak istiyorum. <laughs> İyiyim ama çok çok bunaldım. Çıkamadım ya. Ben öyle şeylerde hiç gelemem öyle şeylere. Çok korkarım çıkışı bulamazsam. Öyle korkularım vardır benim. <laughs> Nereden geldi bilmiyorum. Çok karanlık anasını sattığımın yeri ya. Durmak istemiyorum böyle kapalı karanlık yerlerde ben. Sevmiyorum. Geldim bus station'a. Bir saat burada bekleyeceğim. yirmi altı otuz oradan. Bilmiyorum, bilmiyorum. Hesaplayamıyorum şu an. otuz altıyı bulacağız gene galiba.
Aslanım, sen iyi değilsin dedim ama sen kafayı yemişsin.
Ben şu otobüsün arkasındaki piste indim. Şuradan girdim. Ben bak buradan yürüsem on dakika. Buradan böyle buraya soktu beni. Bu Allah'ın belası binaya. Buradan dolanıp buraya geldim. Yaşıyorum. Hala buradayım. Bedensel olarak yarı bedenimle. Zihinsel olarak yüzde yirmi beş var şu anda. yüzde yetmiş beşi yok. on beş dakika yirmi dakika gecikecekmiş otobüsüm. Gecikmiş yani. İnşallah binersek. Aa geldi. Yes. Halim berbat. Dişimi sıkmışım. Dişim ağrıyor. Otobüste biraz uyuyayım dedim. Daha kötü oldum. Vurdum mu acaba ya? Vardık çok şükür hayırlısıyla. Tramvay geldi ve ben yetişmeye çalışıyorum. Asla koşamıyorum. İnanamıyorum. Ve bir şey söyleyeyim mi? Yetişemedim, kapıyı kapattı. Yaşamsal fonksiyonlar çek. Karın bir bisküviyle doyuruldu. Asla su içilmedi. Ona rağmen geldi. Nasıl geldi onu bilmiyorum. Bak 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 nasıl gidiyor bak, löngür löngür bak. Eve vardım. Ve ilk yapacağım şey...
Çok şükür.
Bu benim tek başıma çıktığım ilk tripti. Arada karışıklıklar, düşmeler falan olsa da çok güzel hallettiğimi düşünüyorum. Pisa çok güzeldi. Çok hızlı bir şekilde gezebileceğiniz bir yer. Mutlaka hani bir günün yarısını belki ayırabilirsiniz. Florance'a bayıldım. Çok güzel bir şehir. Çok böyle nostaljik, tam böyle benlik güzel bir yer. Roma zaten beni aldı götürdü tarihsel anlamda tabii. Yedim, içtim, gezdim, eğlendim. Bana neler mi kattı? Kendime güvenim çok daha fazla arttı. Zaten beni tanıyan bilir, benim çok fazla bir kendine güvenim var. Trip totalde üç gün sürdü. Şu anda evde olduğum saate bakarsanız benim Pisa'ya indiğim saatle aynı saat. yüz yirmi iki bin adım attık.
Sadece son gün Roma'da elli bin attım. Roma'yı tek günde gezemezsiniz. Çünkü tek günde kurulmadı derler. elli bin adımı tek günde atmaktansa siz yine yirmi beş yirmi beş yirmi beş şeklinde bölebilirsiniz. Roma'ya üç gün ayırabilirsiniz. E çok güzeldi her şey. Ben çekerken çok eğlendim. Yer yer çok bunaldım, çok sıkıldım, çok sinirlendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi ben gidiyorum. Yaklaşık bir iki gün falan uyuyacağım. Kendinize iyi bakın.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım ama.